Arkadaşlar sizinle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Canım biraz az. Adam şeyle sıktı. Kar 98'de. Uzaktan sıktı. Hop. Bir ağır şeyler bulayım. Yani ağrı kesici. Hop. Hop. Şunu hemen basayım ya. Öleceğim ya. AKM kurşunları murşunları yok. Adamlar bulduklarım bu kadar şu an. 4 kişi takım var. Neyse ben size galiba yeni silahımı göstereyim. Yani M416 geldi. Yani boyalı bir M416 geldi. 6x. M762'ye taktım. Hemen abu. Şuna takacağım arkadaşlar. Çünkü abu biliyorsunuz otomatik keskin nişancılardan. Değil mi? <laughs> Değil miydi? Dur 6x takayım hatta. Şimdi görürüz. 6x abuya takayım hop. Şu yukarı çıkayım M762 ile. Hop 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 hop. Şu an burası çok iyi benim için. Herkesi görebilirim. Yani indirebilirim doğrusu. Bakayım hiç leşim de yok ya. Bot da mı gelmez? Hop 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 hop. Kimseyi göremiyorum. Onun kurşunu var bunun da. Kötü bir şey oldu. Loot oldu. O yüzden buradan gideceğim. Şunu şuraya koyayım. O yüzden buradan gideceğim ben. Hadi kaç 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 buradan git. Ve buradan gideceğim. Hiç güzel bir lootum yok şu an. Ha SKS. SKS'yi alayım. SKS'yi doğrusu. Hop. M760 AKM'yi alayım diyecektim de. Alayım ben AKM'yi ya. Al AKM'yi. El bombasını alalım. <laughs> Kötü loot dedim. Buradan neler çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oh, yanlışlıkla şey sıktım. M416 mıydı o? Yok. Aldı galiba ya. O UBZ mi? M416 çıkarsa arkadaşlar gösteririm. Buradan gideceğim çünkü çok kötü lootum var. Ve kimse yok ayrı o. Kapışma oluyor.
Aldınız. Birazcık bana bırakın. Nerede o? Nerede o? Göremiyorum. Nerede o? Nerede o? Bana da sıkabilir. Aha gördüm. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Hop 6x gördüm. Dur. Alayım onu ben. Hayır gelsin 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 gelsin. Arkadaşlar. Hadi aldım. Tamam. Kafadan AKM ile mi öldürdüm? Bu bayılttı galiba arkadaşımızı. Hemen onu kurtarmaya gideceğim. Hemen onu kurtarmaya gidiyorum. Doğrusu orada bir numara olduğu için. O yüzden gitmedim oraya. Evet arkadaşlar, birleşimiz var. Şu evlere gireyim. Güzel, hiç lootum yok doğrusu güzel. Yok ya. M24 bulmuşlar. Birleşimiz var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben güzel mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Yani bana leş gelmiyor yani. Adam gelmiyor. Çok doğrusu daha 28 kişi var da. Ha M416. Hemen size göstereyim arkadaşlar yeni şeyimi, M416'nın yeni şeyini bakın. Böyle yani göstereyim size, bakın böyle boyalı bir şekil. Ben size alayım oyun boyunca çünkü şeyi geldi dün. Kuzenimin kanalına da abone olmayın. Adı Ege Çengel. 6x. SKS daha iyiydi ama boyalı şey geldiği için size göstermek istedim. O yüzden hem zaten M416 güzel silah. Nice. <laughs> Takıldım ya. Birleşim var daha. Öf öf. Nerede bu insanlar? Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar ya? Öf öf. Nereye gittiniz? Susturucum var. Evet. Susturucu var. Ben şu arkadaşlarımın yanına gideyim ya yardıma. Ben gideyim şu arkadaşlarımın yanına gideyim. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şu evin içine gireceğim hemen. Neydi o? Levye miydi? Tamam. Levyeymiş. Hop. Paraşüt. Bir de arkadaşlar paraşüt geldi bir tane.
Höppele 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 cübbele cübbele cübbele. Nerede bu insanlar? Devlet nerede? Devlet devlet devlet. Bu devlet nerede? Nerede bu insanlar? Az önce sıkma sesleri geliyordu. Nereye gittiniz? Daha yeni buradaydınız ya. Daha yeni. Hemen alayım ben şunu. Palo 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 pilo pilo pilo. Arkadaşlarım burada ama diğer insanlar bir yerlere saklanmışlar ya. Şuna 4x'i takacağım. M24. <laughs> Arkadaşlar bu kadar gösterdiğimiz yeter. Oh. Biri sıkıyor, bir sıkıyor. Nereden? Nereden sıkıyorsun? Ha, buradaymış. Kafadan sıkacağım. Hop. Tık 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 diye sıkıyorum. M24 çıktı. M24 yani keskin nişancılarda sırasında sevdiğim, en sevdiğim ikinci silah. Birincisi AVM. Diğeri M24. Güzel bir silah yani, seviyorum gayet. Elim kaşındı. Evet, buradan artık gidelim. Diyeceğim de bunlara bağlı. Ben kendim gideceğim de olur. Daha 2 yaşım var. Kalan 11. Nerede bu insanlar ya? Durun biraz ben de leş alayım canım. Daha çıkacağım. Bir daha çıkacağım. 3 numaranın oraya doğru gideceğim. 11 kalan daha.
Nerede bu insanlar? Hiçbir yerde göremiyorum ki. Şu anda çok iyi bir yerdeyim. Şu evlere pusayım bari. Yok, bu ev güzel değil ya. Ben bu evi sevmedim. Kurtarmaz aslanım, kurtarmaz. Allah'ım ya Rabbim, nerede bu insanlar? Uçak sesi değil mi? Drop mu atıyorlar ki? Nereye atıyorsun? Dur, nereye atıyorsun? Güzel bir yere at. Of. Tamam. Bakayım nereye attı o? Şuraya bir yere pusacağım. Hemen M24'ü alacağım. <coughs> Allah. Şurası çok iyi. Aa, Miller School. Aha, çok iyi bir yere geldi. Bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Hoppala cuppala. Görünmüyor da neyse. Şimdi çok iyi görünüyor. Ama kimse gitmemiş ki drop'a. Kim gidecek o drop'a? Ha, kayıyor. Bir numara, siz gitmeyin. Düşmanlar gitsin. Hadi düş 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 düş. Ne çıktı acaba sana? Üf, kimse yok ki. Korkutayım mı bir numara arkadaşlar? Yok ya da boş ver. Ya nereden görüyorsunuz? 6 kanam var. Kimseyi göremiyorum. Nerede bu insanlar? Aha, gördüm. Seni gidi seni. Sen oraya mı saklandın sen? Sen oraya mı saklandın sen? Sen nereye kaçıyorsun? He? Dur. Bam. Baba. Geldi. Ya leşimi çaldılar ya. Öf. Nuplar. Biri var orada. Yok, değilmiş. Leşimi çalmayın oğlum ya.
Öf öf neyse. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Şunu toplayayım da. Hop. Leşimi çaldı işte. 4 kişi kalmış. 3, bir kişi daha var. 3 leşim varmış. 2 leş daha alsaymışım keşke. 4, 5 olacaktı. Olsun. Hadi bakalım. Aldılar galiba onu da. Evet. Birinci biziz. Çünkü galiba. Evet. Ben geldim hemen sana yardıma. Doğrusu alanda şu an çok vuruyor. Nerede o takım arkadaşı? Nerede o takım arkadaşı? Of. Aha. O seni aldı mı? Hop, yardım ediyorum sana. Hangisiniz siz? Ha şu şu. Tamamdır. <laughs> Şaşırdım. Birinci olduk. Yeah. Yediler. Birinci olduk ha. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.